Havacılık tarihinde herhalde hiçbir program F otuz beş kadar iddialı, bu kadar maliyetli ve bu kadar çok tartışmalı olmamıştır. Ama şimdi gökyüzünün öbür ucundan tamamen farklı bir felsefeyle tasarlanmış yeni bir rakip yükseliyor. İşte bu bölümde bu iki modern savaş makinesinin ardındaki hikayeye dalıyoruz. Karşınızda F otuz beş Lightning iki, beşinci nesil bir teknoloji harikası, evet. Ama bu inanılmaz vaadin arkasında manşetlerden hiç düşmeyen gecikmeler, sürekli artan maliyetler ve çok ciddi operasyonel sorunlar var. İşte bizim bu analizimizin de tam kalbinde yatan çelişki bu. Her şey devasa bir fikirle başladı. Hava kuvvetleri, deniz piyadeleri ve donanma. Hepsi için tek bir platform. Bu, Müşterek Taarruz Uçağı programının devrim niteliğindeki konseptiydi. Fikir aslında basit gibiydi ama bir o kadar da karmaşıktı. Üç farklı kuvvetin bütün ihtiyaçlarını tek bir uçakta birleştirmek. Yani F on altı gibi efsanelerin yerini alacak, hem havada it dalaşı yapacak, hem kara hedeflerini vuracak, hem de bütün bunları hayalet teknolojisiyle, yani görünmez bir şekilde yapacak bir her derde deva bir uçak yaratmak. Kağıt üzerinde her şey harikaydı, değil mi? Ve bu planın tam merkezinde, kalbinde saf bir güç yatıyordu. Pratt and Whitney F yüz otuz beş motoru. Bu motor F otuz beşe gerçekten de inanılmaz bir performans vaat ediyordu. Yani bu sadece bir uçak değil, adeta gökyüzünde süzülen bir teknoloji manifestosuydu. Ama işte o parlak gelecek vaadi çok sert bir gerçekliğe çarptı. Program ilerledikçe bu her işi yaparım yaklaşımının getirdiği tavizler ve o akıl almaz karmaşıklık zırhta derin çatlaklar oluşturmaya başladı. Hükümet Sorumluluk Ofisi'nin bu tespiti durumu aslında çok net özetliyor. Uçağın beyni sayılan, en kritik modernizasyon paketi olan Blok dört, yıllarca gecikmiş durumda. Bu öyle biraz geciktik durumu değil, uçağın gelecekteki yeteneklerini doğrudan etkileyen devasa bir problemden bahsediyoruz. Gecikmeleri bir kenara bırakalım, sahadaki duruma bakalım. Asıl endişe verici olan bu. A B D F otuz beş filosunun göreve hazırlık oranı sadece yüzde elli bir. Yani düşünün, elinizdeki filonun neredeyse yarısı herhangi bir anda uçamıyor. Yerde. Ve durum, inanın, daha da ciddileşiyor. Bu yüzde otuzluk oran ne biliyor musunuz? Tam görev kabiliyetli F otuz beşlerin oranı. Yani kendisine verilen bütün görevleri eksiksiz yerine getirebilecek durumda olanların oranı. Bu şu demek, filonun sadece üçte birinden daha azı her an tam kapasiteyle savaşa hazır. Peki neden bu rakamlar bu kadar düşük? Cevap bakımda gizli. Bu grafik bize ne gösteriyor? F otuz beşin üç versiyonunun da tamir süresi planlananın iki katından fazla, hatta çok daha fazla. Bu resmen lojistik bir kabus ve filonun neden sürekli yerde beklediğini açıklayan en önemli faktörlerden biri. Tam da F otuz beş bu devasa sorunlarla boğuşurken ufukta yepyeni bir rakip belirdi. Çin'in J otuz beşi.
Ama bu sadece bir rakip uçak değil. Bu, hava gücüne yönelik tamamen farklı bir stratejik yaklaşımın bir ürünü. J otuz beşin bütün tasarım felsefesi aslında bu tanımdaki anahtar kelimelerde saklı. Orta sınıf ve hava üstünlüğü. F otuz beş gibi her şeyi yapmaya çalışmıyor. O, daha hafif, daha odaklanmış bir tasarıma sahip. İşte bu, iki uçak arasındaki felsefenin temel ayrımını gösteriyor. İşte bu bizi asıl meseleye getiriyor. Bu sadece iki uçağın teknik özelliklerini alt alta yazıp karşılaştırmak değil. Bu, iki farklı tasarım felsefesinin, iki farklı stratejik vizyonun çarpışması. Bakın, F otuz beşin her derde deva olayım hedefi, özellikle deniz piyadeleri için gereken o dikey iniş kabiliyeti gibi özellikler yüzünden uçağın performansından tavizler vermesine neden oldu. Ama J otuz beşin böyle bir derdi yok. Onun önceliği çok net, gökyüzünde hakimiyet kurmak. Bu da onu potansiyel olarak daha çevik ve yakın mesafeli it dalaşında daha tehlikeli yapabilir. Peki bu felsefe farklılıkları gerçek dünyada, sahada ne anlama geliyor? F otuz beşin kağıt üzerindeki o ezici gücü, operasyonel gerçeklerle yüzleştiğinde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? F otuz beşin o inanılmaz gücünü bir kez daha hatırlayalım. F yüz otuz beş motoru rakipsiz bir itki gücü sağlıyor. Bu F otuz beşe akıl almaz bir hızlanma ve tırmanma yeteneği kazandırıyor. Bu ham güç onun en büyük kozlarından biri, şüphesiz. Ama işte madalyonun diğer yüzü. Savunma Bakanlığı'nın kendi raporları bu gücün ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne seriyor. Tam işlevsel motorlarda ciddi bir kıtık var. Özellikle donanma versiyonu olan F otuz beş C neredeyse hiçbir güvenilirlik hedefini tutturamıyor. Sürekli tekrarlayan hayalet kaplama onarımları, kanopi sorunları ve en son olarak da yeni nesil aviyoniklerdeki istikrarsızlık yüzünden teslimatların durdurulması. Yani işin özü şu, dünyanın en güçlü motoruna sahip olmanız, eğer o motoru uçuracak sağlam bir uçağınız yoksa pek de bir anlam ifade etmiyor. Peki ya en kritik konu, görünmezlik? Bu tablo bize kamuya açık simülasyon verilerini gösteriyor. Ve evet, F otuz beşin özellikle X-band radarlara karşı sadece şekil itibariyle bile ne kadar üstün bir tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. J yirminin rakamları da Çin'in bu konudaki yaklaşımını temsil ediyor. F otuz beşten daha yüksek olsa da hala çok düşük bir değer. Ama burada çok ama çok önemli bir detay var. Bu simülasyonlar alıntıda da belirtildiği gibi uçağın sadece geometrisine, yani kaba şekline bakıyor. O asıl sır olan radar emici özel malzemeler gibi son derece gizli teknolojileri hesaba katmıyor. Dolayısıyla bu bize resmin tamamını değil, sadece bir parçasını gösteriyor. Peki bu iki rakibe ve onların arkasındaki tamamen zıt felsefeleri inceledikten sonra geleceğin hava muharebesi için ne gibi çıkarımlar yapabiliriz?
Sonuç olarak karşımızda şu soru var. Gelecekte gökyüzünün hakimi F otuz beş gibi her işi yapmaya çalışan ama sürekli bakıma muhtaç bir uçak mı olacak? Yoksa J otuz beş gibi daha odaklanmış, belki de daha güvenilir bir hava üstünlüğü ustası mı olacak? İşte bu soru önümüzdeki on yıllarda hava savaşlarının seyrini belirleyecek ve bu analizde tam olarak bu stratejik ikilemi masaya yatırıyor.